Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videomuzda Eksper neymiş bu? A5B. Şu menteşe yuvaları kırık. Bu notebook'tan ne kadar geldiyse bana hep buranın kırık olduğunu tespit ettim, gördüm. Kasa ince <clears throat> yapılmaya çalışıldıkça malzeme kalitesi de düşüyor ister istemez. Şimdi açalım hep beraber bakalım arkadaşlar. Bu gibi ince kasalarda kullandığım yapıştırıcıyı göstereceğim ben size. İnce kasalarda genelde Rafuter diye bir yapıştırıcı var arkadaşlar. Onu kullanıyorum. Bu da iki tüplü. Şunları kullanıyorum. Kuruması bayağı uzun sürüyor. Bir günde falan kuruyor ama çok güzel oluyor. Hem akışkan, yani yapmak istediğinizi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Tabii ki öncelikle kırık kasalarda lehim makinesiyle kırılan yere ayak yapıyoruz. Plastikten ayak yapalım ki o şekilde tutsun. Elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum kanala. Çok fazla çekemiyorum. Tamir yaparken kapı çalıyor, bir şey oluyor. Bugün günlerden pazar olmasına rağmen arkadaşlar dükkanın kapısını kilitledim. Çalışayım, birkaç video çekeyim dedim. Uzun zamandır video çekemiyorum dedim. Yaklaşık 5 kişi Bizans kapısını zorlar gibi dükkanın kapısını zorladılar. Kepenkleri inik <laughs> olmasına rağmen. Telefonla arıyorlar. Videoyu telefonla çekiyorum. Habire video kesiliyor, bir şeyler oluyor. Termal temizlik de yapalım aynı zamanda. Şimdi görün temizlenmeyen makinalardaki sorun işte. Arkadaşlar temizletin, temizletin, temizletin. İşte.
Sonra makineniz arıza yapıyor. Arızaya düşüyor. İşte bu sebepten. İçini temizletmediğiniz zaman termal macun. Bakın kupkuru termal macunu. Klavye kablosu, touchpad'in kablosu. Şimdi bu vidaları söktükten sonra bunun kasasını ayırmak da zor. Tüm vidaları söktük diyecektim. Bir tane daha kalmış. Evet. Dikkatlice şurayı şöyle bir açalım. Evet. Pena yardımıyla arkadaşlar şöyle bir üst kasayı ben bir alayım. Ne var ne yok bir meydana çıksın arkadaşım. Şurada bir flex daha var. Evet. Üst kasada sadece bir tane kırık var. Şimdi alt kasaya bakalım şöyle. Evet, menteşeleri gevşeteceğiz biraz. Daha sağlıklı çalışsın diye, daha sağlıklı kapanıp açılsın diye. Şimdi şu anakartı bir komple alalım.
Bu Rafuser yapıştırıcının arkadaşlar bilenler varsa yoruma yazsınlar. Hızlı kuruması için ne yapmalıyız? Yani bir günde anca kuruyor, donuyor. Bana geldiği kutusunda hiçbir şey yazmadı. İnternetten sipariş vermiştim. Diğer bu tarz yapıştırıcılar var. Onlarda da aslında yapıştırıcı işi arkadaşlar iş değil de. Yani şimdi müşteriye şimdi buna kasa değişecek dediğimiz zaman müşteri havaya zıplıyor. Kasa fiyatları malum çok yüksek maalesef. Müşteriye de bir şey diyemiyoruz. Ne yapalım? Kasa değiştirip 70-80 lira kazanmaktansa veya atıyorum her neyse kasayı tamir ediyoruz. Daha ucuz paralara. Ama işte tabii ki kesin çözüm olmayabiliyor bazen. Evet, şu taraf çok kırık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi burayı güzelce tutturmamız lazım. Şimdi arkadaşlar burayı güzelce ilk önce mecbur sökeceğiz komple. Söktükten sonra lehim makinesiyle buralara ayak yapacağız. Buraya da şurada somun var. Bu somunu biraz gevşetmeye çalışacağız. Daha sonra da hep beraber bakacağız neler daha yapmışız. Sormak istediklerinizi arkadaşlar bana yorum olarak atabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve son vidamızı da aldık. Şöyle LCD cover'ı ayırayım. Şöyle. Yani tasarımı, bu bilgisayarın tasarımı olmamış. Çok kötü. Güzel bir şey yapalım diye çıkmışlar yola da yapılamamış. Bakalım. Şimdi altından ne çıkacak? Evet. Kırık bir vida yeri. Bir tane, gördüğünüz gibi bir tane bu vida tutuyor bu kasayı. Tabi bir tane de alttan, iki tane de buradan alttan atıyorsunuz. Onlar ama tabi yani şey olmuyor yani bunlar. Etkili olmuyor. Lehim makinesini açalım. Şu somunlara bakalım arkadaşlar. Gevşiyor bunlar. Bazıları bunların gevşemiyor. Bu da gevşemiyor. Evet.
Bu kadar video daha da hiçbir şekilde hareket etmiyor. Somunlar çok kötü arkadaşlar. Çok sıkı. İnşallah onları da gevşetiriz. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.